Sta4Cad programından kolon aplikasyon çizimi kısmında kolon donatı tablosunu alıp kaydediyorum. Almış olduğum DWG dosyasını AutoCAD programında açtım. Yeni açtığım AutoCAD sayfasında Donatı Plus'ı aktive etmek için Donatı Plus'ı yükle butonuna tıklıyorum. Öncelikle tablomuzda düzenlememiz gereken yerler varsa onlardan bahsedeyim. Genel olarak kartımda vereceğim değerlerden farklı kolon veya perde varsa bunları tablomda belirtmem gerekir. Örneğin S01 kolonunun temel yüksekliği farklı ise ebat yazısının olduğu alanın içine yazı layer'ında temel yüksekliğini giriyorum. Farklı kat yüksekliği olan kolon veya perde varsa olduğu kattaki ebat yazısının yanına kat yüksekliğini yine yazı layer'ında, farklı kottan başlıyorsa başladığı kotu kot yazısı layer'ında, farklı kiriş yüksekliği varsa kiriş yüksekliğini kiriş ismi layer'ında yazıyorum. Bu yazıların üst üste gelmesinde bir sakınca yok. Önemli olan dikdörtgen alanın içinde olmasıdır. Tabloyu düzenledikten sonra Otokolon uygulamasını açıyorum. Açılan kartta sorulan yapı bilgilerini dolduruyorum. Örneğin temel üst kotunu, yapının kat adetini, beton sınıfını, varsa su basman bilgilerini giriyorum. Çizilecek kolon veya perdelerin çerçeve yüksekliğinin paftaya eşit şekilde sığması için pafta yüksekliğini giriyorum.
İsimlere kat no ekle tikini işaretlersek, örneğin S01 kolonuna birinci bodrum katta SB01, birinci katta S101 gibi isimlerin önüne kat numaralarını ekler.
Bilgilerin tamamını girdikten sonra tamamı tıklayıp tabloyu seçiyorum ve çizimin başlaması için boş bir alan belirtiyorum. Program öncelikle tablodaki bilgileri okuyup gerekli düzenlemeleri yapıyor. Benzer kolon veya perde isimlerini listeleyip kat kat çizime başlıyor. Çizim tamamlandıktan sonra çizimi yapılamayan poligon isimlerini gösteriyor. Çizimlerde küçülen kolon veya perdemiz varsa çizim çerçevelerinin altına üst kattaki kolon veya perdenin donatı dizilimini farklı layer'da çiziyor. Bunları siz düzenleyebilirsiniz. Çizim tamamlandıktan sonra paftalamaya yardımcı olması için otopafta uygulamasını kullanabilirsiniz. Otopaftayı tıkladıktan sonra her kattaki kolon veya perdeleri seçerek boş alana paftaya sığacak şekilde dizilmesini sağlayabilirsiniz.
Paftaladığım kolon veya perdeleri daha önceden hazırladığım büyütülmüş planımın yanına aldım. Planımdaki kolon veya perdeler uygun layer'da ve polyline olması gerekmekte. Planda yerini bul uygulamasını tıklıyorum. Önce boy açılımlarını, daha sonra planımı seçiyorum. Boy açılımlarındaki isimlerin plandaki yerlerini bulup içlerini dolduruyor. Düşey ve yatay donatılarını plana yazıyor.